Madamcığım seni hayranların İstiklal'de göremiyor. Ee, yine yoksa bir sıkıntılar mı oldu? Çıkamıyor musun?
Bebeğim Taksim'de nasıl çıkayım? En son çıktığımda arkadaşım da çıktı. Peruğu kaptırdık. O ya Tuğçe Kazançlı dolduruşa geçiyor ya L G B T'lere karşı e, dolduruyor insan.
O nasıl oldu peruk kaptırma?
İnsanlar da birden nefret etmeye başladı. Arkadaşımla çıktık, şov yapıyorduk. Resmen kafamızdan peruğu aldı, kaçtılar. Ondan sonra ben gitti, peruklar gitti bebeğim.
Ne ne yaptın peki o şekil? Aha,
Peruk, madam gitti, Nedim abi çıktı ortaya. Ben de kompleks yok, ben delikanlı kadınım diyorum. Onun için yok zaten dediğim gibi ya Sertaç, maaşım da bağlandı.
evet.
Azıcık aşım, ağrısız başım diyorum. Yani şimdi promosyon bittiği zaman çok parasız kalırsam çıkarım yani. Ama şu anda ihtiyacım yok ki. Bankadan aldım, emekli maaşımın yanında aldım, promosyon çatır çatır yiyorum, keyfime bakıyorum ama gerçekten beni sevenler çokmuş, onu anladım. Bu bombalama olayından sonra çok fazla mesaj, çok fazla böyle telefon geldi. Nasılsın madam, öldün mü, kaldın mı, hayatta mısın? Gördüğünüz gibi bebeğim, hayattayım. Hayat sevince güzel, hayat verince güzel, bir kuşu kelebeği, hayat sevince güzel diyor.